Merhaba, ben eğitmen danışman Zafer Uğur. Bugün size telefon görüşmelerinde, daha doğrusu telefonla iletişim durumunda hazırlık aşaması ile ilgili unsurlardan birinden bahsedeceğim. Şimdi görüşme yaparken bizlerin elbet belki on dakika süresi dahi olabilir. Kendimizi rahat hissedebiliriz. Ancak buradaki önemli olan aslında biz değiliz. Önemli olan karşımızdaki muhataptır. Çünkü etkinlik onun üzerinedir. Eğer biz bu etkinliği sağlayamazsak amacımıza zaten ulaşamayız. Karşımızdaki muhatabımız da, yani telefonun diğer ucundaki kişinin de belki beş dakika, belki sadece bir dakikalık bir müsaitlik, dikkatli dinleme alanı vardır. O yüzden aslında bizden istediği şudur. Görüşme esnasında söylemediği ama istediği şudur. Bana yaptığın işi bir şeyler anlatıyorsun ya, bana yaptığın işi kısa bir şekilde, öz bir şekilde anlatabiliyor musun? Peki bizim neye ihtiyacımız var böyle bir durumda? Bizim böyle bir durumda tam da bir beş cümlelik, maksimum beş cümlelik hangi işi yapıyorsak yapalım tanımlamamıza ihtiyacımız var. Yani ne iş yapıyorsun sorusu sorulduğunda beş cümlede yaptığımız işi anlatabiliyorsak görüşme esnasında bir etkinlik sorunu ya da dağılma sorunu yaşamayız. Buna benzer videolar devam edeceğim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.